Benim hayatımda çok faydasını gördüğüm ve sürekli yaptığım bir şey sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir şey negatifse ondan uzaklaşacaksınız. Bir şey negatifse bir ortamda durmayacaksınız. Bir olay negatifse dinlemeyeceksiniz. Bir şarkı bile negatifse, Roma'yı bile yakarım, dinlemiyorum. Eğer sosyal medyada bir şey bakıyorsa baktıklarım böyle cici bici bebek videoları, kedi videoları, köpek videoları, içimi açacak şeyler. Böyle tabiatla ilgili şeyler, kırsal şeyler, öyle çok güzel böyle tatil yerleri, öyle şeylere bakıyorum. Öyle gidip negatif, ona küfür ediyor, ona hakaret ediyor, onun altında bunlar yazılıyor, politik şeyler. Bunların hiçbirine bakmıyorum. Eğer mutlu olmak istiyorsanız hayatınızdan biraz süpürgeyi alın, negatif olan şeyleri temizleyin. İnsanlar var böyle sürekli negatif haber getiren, olumsuz haber getiren. Dikkat edin. Yeterince zaten hizmet ediyorum. Onun orası, bunun burası, bunun hastalığı, şunun şurası. Seve seve herkes için dua ediyorum. Ama özel zamanımda da ne yapmam lazım biliyor musunuz? Bütün olumsuzluklardan, bütün negatif olaylardan kendimi korumam lazım. Ben de bugün size söylüyorum. Ablanız, kardeşiniz, dostunuz olarak diyorum ki süpürgeyi alın. Hayatınızdan olumsuzlukları, toksikleri, negatifleri temizleyin.